Hadi gel kes.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Yok, söylemeyeceğim. Kes. Arkadan kes istersen. Önce büyük şeyle kes istiyorsan. Büyük.
Ya bu güzel. Konuşmak istiyorsan bir şeyler söyle.
Arkadaşlar, beni izleyenler böyle üzgün olduğuma bakmayın. Benim sevenlerim yanımda olduğu sürece ben bu hastalığı at-, atlatacağım. Ben bu kanserle savaşacağım. O beni yenmeyecek, ben onu yeneceğim. El birliğiyle, sevdiklerimle beraber, eşimle beraber. Benim eşim yanımda olduğu sürece, sevdiklerim yanımda olduğu sürece ben bunu da atlatacağım. Çünkü eminim beni sevenler çok. Bana dua edecekler. Çünkü ben bu videoyu paylaştığım zaman bana sadece dua edin yeter. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Benim gibi durumda olanlar bana bir şeyler sormak isterse her zaman yardımcı olmaya hazırım.
Bir taraftan kes.
Üzülüyor musun?
He? Yok.
Üzülüyor musun yoksa?
Yok yok yok.
Saçtır bu. Biz her zaman tıraş oluyoruz. Siz de ömrünüzde bir kere tıraş olmuş olun.
Yok hayır üzülmüyorum. Yok üzülmüyorum.
Biz ayda bir kere oluyoruz bunu. Siz de bir kere.
Benim sevdiklerim yanımda olduğu sürece ben bunu da atlatacağım.
Ben son nefesime kadar yanındayım. Bu nefes bende olduğu sürece ben yanındayım bebeğim. Bu Allah'ın bir imtihanıdır. Allah da sevdiği kuluna imtihan edermiş. Sevmediğini değil. Ne yapalım? Bu da bizim imtihanımız. Allah'tan geldi, buna da şükürler olsun. Sen yeter ki üzülme. Bir ay sonra hepsi en güzel şekilde geri gelecek.
Bir ay değil aşkım, üç ay sonra.
Olsun, üç ay olsun. Benim hiç yok ya, ben kelim ya. Kel olduk ya, benim hiç gelmeyecek. Onun için böyle şeyleri canını sıkma. Saç nedir? Üç ay olsun. Ne dedi doktorumuz? on iki aylık bir periyot dedi. Doğru mu?
Evet.
Ha, on iki aylık, aylık periyot içinde biz can cana biz bunu da aşacağız. Neleri aşmadık bu yaşımıza kadar? Allah kurban oldu. Bunu bize layık görmüş, buna da şükürler olsun.
Kadın erkeğe Allah'ın emanetidir. Saç değil. Bazılarını eşim söylüyor değerli insanlar. Hasta oldun diye karısından vazgeçenler varmış. Onlar bilmelidir ki Allah kime ne zaman neyi vereceğini çok iyi biliyor. Bize Rabbim nimetlerin en büyüğünü, en güzelini verdi. Bizi de sağlığımızla imtihan etti Allah'ım. Düşün ki evlatlarıyla imtihan olanlar var. Evlatlarıyla. Bir, bu saç bir ay sonra bile dedin üç ay sonra tekrar geri gelecek. Ama evlatlarıyla imtihan olanları bir düşünsene. Bunlar ne yapsın? Allah'ım da onların yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Allah bütün hasta olan kullarına Şafi ismi hürmetine şifasını nasip etsin. Dur. Eğer önemli olan saçsa o da burada.